Minimalizm nasıl iyi gelen bir felsefe? Hayatımı ferahlatan, beni daha çok ben yapan bir yaklaşım olarak tanımlasam hiç de abartmış olmam. Uzunca bir zaman önce aslında şunu fark ettim. Yaşamımda yaptığım seçimler, alışverişlerim, hatta doğum günlerini planlamam bile bir minimalistlik içeriyormuş. Yani ben bu felsefenin göbeğindeymişim de haberim yokmuş. Sonra taşlar yerine oturmaya, daha da bilinçlenmeye başladım. Beni ben yapan derken kimsenin ne düşündüğünü umursamamaktan, kendi fikirlerime göre hareket etmekten bahsediyorum. Mesela hiç düşünmüyorum. Hep aynı kıyafetleri giyiyorum. Komşum ya da beni izleyenler hakkımda ne düşünür? Ya da salonumda ne kadar az eşya var? Evime biri gelse beni ayıplar mı diye. Bu arada ilk çektiğim minimalizm videosuna gelen yorumlarınız için çok teşekkür etmek isterim. Konunun genelinde herkesin aklına gelen eskiler ne minimalistmiş, yoksulluk candır gibi cümleler oluyor haklı olarak ve tamamen katılıyorum aslında. Şöyle ki, hayatında bir zorluktan geçmek zorunda kalmamış bir kimsenin minimalistliği ile zorluklarla karşı karşıya kalanlar arasında dağ vardır herhalde. Burada akla gelen soru, minimalizm herkese göre değişen bir şey mi? Ya da minimalizm zorunlu olduğu imkanlar gerektirdiği için seçilen bir yol mu? Yani tabii öyle olmamalı. Şöyle bir baktım sosyal medyada falan kimisi minimalizmi 500 metrekarede yaşıyor, kimisi 100 metrekarede. Bu alana göre niye değişsin ki desek, şimdi 500 metrekarenin ihtiyaçlarıyla 100 metrekareninki bir değil. O zaman kim daha minimalist diye başka bir sorunun cevabını mı aramaya uğraşalım? Bilemedim açıkçası. Bunlar aklımdaki deli sorular. Bunu çözemeyişimdeki durum birazdan bahsedeceğim gönüllü basitlik kavramı yüzünden aslında. Bu kadar büyük alanlarda yaşayanların o alanı temizlemek için harcayacağı zaman, hatta su ya da o alanı daha efektif kullanmak için koyacakları eşya ve bunun maliyetini düşündüğümde bu sorulara takılmış oluyorum doğal olarak. Bu konudaki fikirlerini paylaşmak isteyenler ve beni aydınlatmak isteyenler olursa çok sevinirim. Öte yandan az önce bahsedeceğimi söylediğim gönüllü basitlik diye bir yaklaşım var. Buradaki durum ise imkanı olsa da bilinçli bir şekilde yine de azı tercih eden, canlıya, sürdürülebilirliğe daha çok saygılı, yani hayvana, insana zararlı olan her şeyi tüketmekten kaçınan bir yaşam tarzı seçimi. Bu Gandhi'nin bir öğrencisi Richard Gregg tarafından 1936 yılında terimleştirilmiş.
Bunu da dahil edip minimalizmi en ideal haliyle yaşamayı düşünürsek belki 100 metrekare de büyük. İyice tiny house'lara giden bir yaşam tarzı daha da yakın gelmeye başlıyor. Tabii herkes en başta kendi koşullarında hayatına minimalizme uygun olarak yön vermeye çalışıyor. Bu da takdire şayan bir çaba. Bana göre de tam olarak böyle, yani gönüllü basitlik, sadelik kulağa çok hoş geliyor. Dıştan zenginleşmek yerine içten zenginleşmek. Benim minimalizme yakınlığım nereden geliyor? Biraz bahsetmek istiyorum. Ailemle yaşadığım evde küçükken inanılmaz maddi zorluklar yaşanmış. Annem hep güzel ve rahat mobilyaları olsun, geniş bir evi olsun istemiş. Çok da küçük yaşta evlenen, yani genç birisi için aslında makul görülebilecek istekler. Bundan bir 40 sene öncesinde düşünecek olursak. Gel gelelim o imkanlar elde edilince annem de isteklerine kavuştu fakat ihale bize patladı tabii. Şöyle ki büyük, kallavi, aynalı camlı vitrin mi büfe mi denilen o eşyaların içi, kristaller, farklı farklı fincanlar, biblolar, cam sehpalar evin salonundaydı artık. Ayda bir, bazen 15'te bir yapılan temizliklerde o vitrinler iner, danteller yıkanır, kolalanır, ütülenir, içindeki kristaller yıkanır. Vitrin şıkır şıkır silinirken armut toplamadım tabii. Yani bu işlerin her aşamasına dahil oldum, yardım ettim. Kız çocuğusun annem, hadi öğren bak bunları yarın sana lazım olacak deyişlerini hepimiz mutlaka duymuşuzdur annelerimizin. Bu arada yani annemi, annelerimizi suçlamıyorum. Elbette bizim dönemimizde ne kadar bir şeyler pompalanıyor ve bizi daha çok tüketmeye zorluyorsa onların döneminde de bunlara teşvik edilmişler. Bunu anlaması gayet basit. Ayrıca yine Instagram'da ufak bir anket sonucuna göre %80 herkesin evinde bu büfelerden, konsollardan varmış ne yazık ki. O günler o boş yere yapılan temizliklerde insanın canını kurutan zaman kayıplarını yaşadıkça her temizlikte, düzenlemede böyle ahd etmiştim. Yani Allah'ım bir gün yani kendi evim olursa bir tek fazladan mobilya, bir tek kristal ya da hiç gereği olmayan şeyler almamaya and içerim diye. Eşyalar ve fazlalıklar konusunda böyle bir ders almışlığım var. Öte taraftan her şey insan için. Bir gün bir elin yağda öbürü balda olabilir ya da bu süreçler sırayla yaşanacak olabilir, bilinmez tabii. Sonrasında yaşam tarzımız değişip farklı ve daha küçük bir ev alınca eşyalar da bizde geldi tabii. Onları daha küçük metrekareye sığdırma çabası bir yana, insana eziyeti başka bir yana. Sonuç olarak buradan çıkardığım ders de şu oldu. Metrekareler değişir, koşullar değişir ama sen her koşulda yine sensin. Bu şartlarda yaşamak mümkün. O daha iyi şartlarda da hangisinin daha iyi olduğu tartışılır tabii. İşte asıl mesele insana, benliğe göre hangisinin daha iyi olduğu. Benim kendime ait bir evim olduğunda azla yola başlamama sebep bu daha önce kendi seçimim olmayan koşullarda yaşanan geçmiş tecrübeler.
İnsan yoksulluk ve zenginlik ile 20 sene gibi kısa bir zaman diliminde karşı karşıya kalıyorsa şunu anlıyor. Varken, yani fazla fazla kazanıyorken aldım aldım ne oldu? Yani şimdi yok, daha az kazanıyorum, daha azla yetiniyorum. O zaman neden savurganlık edeyim? Alıp alıp durmanın kimseye bir yararı yok. Gerçeğiyle karşı karşıya kalıyor ve vay diyor geçen zamana, emeğe ve paraya. Tabii tüm bu tecrübeler olmasa bu sonuca varılamayacağı için o günlerde yaşananlar çok değerli. Kendi ekonomik özgürlüğümü kazanınca da çula çaputa düşmedim değil ama bakın itiraf edeyim, orada da bir minimalizm hakimdi. Biz, yani annem, kız kardeşim ve ben hepimizin giydiği bedenin neredeyse aynı olması ayrı bir avantaj olmakla birlikte aldığımız ya da yeni alacaklarımızı hiç birbirimizde olmayana ya da olana göre belirliyorduk. Değişe değişe giydiğimiz için de bayağı bir çeşit giymiş oluyorduk. Kendi içimizde böyle döne döne. Hayatımın uzunca bir zamanını AVM'ler ve mağazalar içinde geçirdiğim için de kısa zaman sonra bir bay gelmişti kıyafetten, ayakkabıdan. Zaten çalıştığım şirket yılda 2 kez personellerine hediye veriyordu. Bu da bir cin firması olduğundan eskitemeyeceğim kadar pantolonum ve bluzumun olması demekti. Ayrıca zaten onları giymeye vaktim olmuyordu çünkü 7/24 desem yeri olan bir çalışma düzeninde yaşamaya çalışıyordum. Hiç gereği olmayan şeyler hayatımda biriktikçe ben yeni hedefler belirlemeye başlamıştım aslında. Bir şeyler yanlış gider de müdahale edemezsiniz ya, onun iç huzursuzluğunda. Neyse ki hem sektör değiştirerek hem de yaşam tarzımı ve seçimlerimi, yani hedeflediğim hayata yavaş yavaş geçiş yaparak tüm bunları geride bıraktım. Biraz hayat hikayeme değinmiş gibi oldum fakat beni izleyenlere de samimi bir şekilde bu felsefeye dair yolculuğumun nereden başladığını aktarmak istedim. Çünkü şuna inanıyorum. Hadi minimalist olayım ya da ben minimalistim demekle olmuyor. Bu konu çok derinlemesine düşünülmesi ve eğer bir yatkınlık varsa ya da size uygun olduğunu düşünüyorsanız geçebileceğiniz bir mod. Yoksa eşya elemekten öteye geçemeyeceği gibi bir bahar temizliği niteliğinde kalır. Oysa ki bakmamız, görmemiz gereken şey bu eşyalar arasında neyin gerekli olup olmadığı ya da hiç gereği olmayan şeylerden olup olmadığı. Bunu ne zaman almıştım? En son ne zaman ihtiyaç duydum? Kaybolursa ne kaybederim? Aslında doğru soruları sormak ve vereceğiniz cevaplar sizi bu konuda en iyi yönlendirecek şeyler. Bu soruları size sormanız gerekliliği konusundaki önerim, kim bilir belki siz de benim gibi bu felsefeyle çok iç içe yaşıyorsunuzdur ve haberiniz yoktur. Henüz tanımlamamışsınızdır ya da bu yeni yaşam tarzına dair nasıl bir başlangıç yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuzdur. İşte o zaman bu sorular iyi birer belirleyici olabilir.
Minimalizm deyin, gönüllü basitlik deyin, sade yaşam deyin, adı her ne olursa olsun az ile yetinmeyi öğrenmek. Kendine göre seçimler yapma cesareti göstermek, aynı zamanda çevreye de duyarlı hale gelmek, statünüz, geliriniz ne olursa olsun her koşulda huzurlu olmak kendi içinizdeki zenginlikte saklı. Hangi yaşta ve cinsiyette olursak olalım her gün biraz daha kendimize yaklaşmamız ve gerçekleştirmemiz dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.